Ben Gürcan Orhan Aksay, Ödemiş Aydınoğlu Mehmet Bey Anadolu İmam Hatip Lisesi 11. sınıf öğrencisiyim. Bugün sizlere çalıştığımız bir proje hakkında tanıtım yapacağım. Öncelikle kendimden bahsetmek istiyorum. Ben 6 yıldır siber güvenlik ve teknolojiyle ilgilenen bir gencim. Bu konuda Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nden, çeşitli üniversitelerden, yurt dışından eğitimler aldım. Şimdi ise Tekno-Ödemiş Teknoloji Platformu adı altında toplandık. Bu platformun etkinlikleri çerçevesinde geçtiğimiz günlerde Yeni Nesil Tehlikeler Hacking isimli bir sunum gerçekleştirdik. Ödemiş'teki bütün liselerde 9, 10, 11. sınıf öğrencilerine yeni nesil teknolojileri, yeni nesil siber saldırıları ve hack yöntemlerini anlattık. Şimdi ise 32 kişilik bir ekip olarak bir fuar projesine girişmiş bulunmaktayız. Fuarımız 27, 28, 29 Aralık 2022 tarihinde Ödemiş Nikah ve Kongre Salonu'nda Kültür Park'ın karşısındaki salonda olacak. Bu fuarda ise kendi ürettiğimiz tamamen yerli ve milli yazılımlar, robotik projeler, çeşitli projelerimiz sergilenecek. Bu konuda 3 ana standımız bulunmakta. İlki yazılım standımız. Yazılım standında kendi ürettiğimiz yüz tanıma sistemleri, plaka okuyucu sistemler, yüzünüzden mutlu olup olmadığınızı algılayan sistemler, ekrana resim çizebileceğinizi sağlayan sistemler. Bunun yanı sıra robotik standlarımızda deprem algılayıcı sensörler, otomatik kapı kilitleri, ev otomasyon sistemleri, nabız ölçerler, robotik malzemeler, dronlar gibi çeşitli projeler sergilenecek. Bunun yanı sıra oyun geliştirme standı en çok gurur duyduğumuz ve beğendiğimiz standlarımızdan. Oyun geliştirme standında ise bizim bir misyonumuz var. Bu misyon doğrultusunda biz Türk gençliğinin oyun oynayan değil, oyun geliştiren olmasını istiyoruz. Bu sebeple ise oyun geliştiriyoruz. Projede görevli 5 arkadaşım oyun geliştirme ekibi olarak ayrıldılar ve sizler için 2 oyun geliştiriyorlar. Bu geliştirdiğimiz oyunların detaylı bilgilerini fuara yakın dönemde Instagram hesaplarımızda duyuracağız. Bunun yanı sıra oyunumuzun lansmanını da fuar günü yapacağız. Projemiz Ödemiş Kaymakamlığı öncülüğünde Yarınlara İz Bırak projesi kapsamında gerçekleşen bir proje. Ana destekçilerimiz ise Ödemiş İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü, Ödemiş Gençlik ve Spor İlçe Müdürlüğü ve Ödemiş Müftülüğü. Bizi destekledikleri için, gençleri destekledikleri için kendilerine teşekkürlerimi sunarak sözlerimi bitirmek istiyorum. Tüm halkımız 27, 28 ve 29 Aralık'ta Ödemiş'teki Teknoloji Fuarı'na davetliler. Teşekkürler. Ayrıca bana bu konuşma ortamını sağladığı için 3TV TR'ye de çok teşekkür ederim.